It. Why don't we let it go? Yeah.
Merhaba arkadaşlar. Yine birbirinden güzel sorularla devam ediyoruz. Endemik yayınlarından güzel bir soru. Bakalım f cos x eşittir 2 eksi cos 2x vermiş. G'yi de gx sinüs x artı kosinüs x'i de 1 artı sinüs 2x olarak vermiş. Demiş ki fx gx'in fx cinsinden değeri nedir? Arkadaşlar sanki çok karmaşık dursa da aslında trigonometrinin özelliklerini bilme sorusu. Zaten trigonometri testinde ayrıca fonksiyon. Bak şimdi ben ne yapıyorum? F kosinüs x'i. Bunu ben 2 eksi kosinüsü cinsinden yazarsam kosinüs 2x'i hatırlayalım. Cos 2x nasıl yazılır arkadaşlar? 2 cos kare x eksi 1. O zaman cos kare x eksi 1 oldu. Bunu biraz daha düzenliyorum. Ne oluyor? F kosinüs x eşittir. Bunu dağıtırsanız bak eksi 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 artı 3 eksi 2 cos kare x olacak. Bu bir. İkincisi. Bak nereden nereye geldik değil mi? Şimdi ben bunu şöyle yazamaz mıyım? X yerine kosinüs x. O zaman burası da x olur. O zaman fx ne çıkar? 2, 3 eksi 2x kare çıkmış oldu. Bak böylece ben neyi buldum? Fx'in cinsini buldum. Bu sefer şimdi nereye gelelim? Bu sefer gx'e gelelim. Bak. G sin x artı kosinüs x. Arkadaşlar bak. Bir gördü mü trigonometride ne var? Sin kare x artı cos kare x eşittir kaç oluyor? 1. O zaman demek ki ben bir yerine ne yazabilirim? Sin kare x artı cos kare x. Şimdi sin 2x'i nasıl yazıyorum? Şöyle yazıyorum. 2 çarpı kosinüs x çarpı sinüs x yazdım. Artı 2 sin x çarpı kosinüs x olarak yazdım. Bakın arkadaşlar. Burası ne oldu? Sin x artı cos x'in nesi oldu? Karesi oldu. Birincinin karesi, ikincinin karesi, 1 ile 2'nin çarpımı 2 katı. Burada da g sin x artı kosinüs x yok mu? Bak şu şunun karesi oldu. O zaman buradan çıkan sonuç ne olur? Ben buna x derim. Burası x kare olur değil mi? O zaman gx kare yani gx ne olur? X kare olur. Buraya kadar herhalde herhangi bir sıkıntı yok. G'nin fx türünden değerini soruyorsa ben ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Burada x kare var, burada x kare var. O zaman yalnız bırakıyorum. Yukarıda fx eşittir. Onu da artık farklı bir kalemle yazalım. Renk cümbüş olsun tamamen.
Ben nasıl yazıyorum şimdi bunu? Fx eşittir 3 eksi 2x kareye. Ben şunu bu tarafa alıyorum. Şunu da bu tarafa alıyorum. 2x kare 2x kare 2x kare eşittir 3 eksi fx oldu. Her tarafı 2'ye bölersem ne çıkar? X kare eşittir 3 eksi fx bölü 2 çıkmış olur. Arkadaşlar x kare yerine ne yazıyorum? Bunu yazıyorum. O zaman ne oldu? Gx en sade halini yazayım. Gx eşittir. X kare yerine bunu yazdım. 3 eksi fx bölü kaç? 2. Bak ne kadar da hoş bir soru olmuş. Gayet güzel bir soru. Beğendim ben. Hem fonksiyon artı yani temel özellikleri bilmektir ama işin içine fonksiyonu katınca daha da karışıyor. Zaten trigonometrik karışık. Fonksiyon da girince daha da karışık oluyor. Ama güzel bir soru. Ne olur arkadaşlar? 3 eksi fx bölü 2 olmuş olur. Diğer sorumuza geçelim. Bu da 3, 4, 5 yayınlarından sanırım bir deneme sorusu. Bakalım şimdi ne diyor? Yine aynı şekilde bir trigonometri sorusu. Demiş ki sin x eşittir m olmak üzere. Ben şunu şöyle yazabilirim demiş değil mi? Cos 2x eşittir 1 eksi 2 m kare. Bunu biliyoruz zaten. Burada herhangi bir sıkıntı yok. M burada zaten sinüs x. Olduğuna göre sin 18'i de vermiş. Evet. Sin 54'ü soruyor. Eksi sin 72. Bakın ben şimdi burada ne yapabilirim? Şöyle yapabilirim değil mi? Öncelikle şöyle düşünelim. Sin 54'ü ben nasıl yazabilirim? Kosinüs 36. Değil mi? Evet. Bu peki nasıl yazılır? Sin 18 yazılır. Çünkü cos 36 eşittir nedir? Sin 54'tür. Onun sebebi ne? Birbirini 90 derece tamamlayan açıların kosinüsü diğerinin sinüsüne eşittir. O zaman kosinüs 72 yerine de ne yazabilirim? Sinüs 18 yazabilirim. O zaman şimdi burada kuruyorum. Kosinüs 36 derece nasıl yazılabilir? 1 eksi, bak şuradaki kurala göre yazıyorum. 1 eksi sin kare kaç? 18 derece olarak yazılabilir.
Ben zaten sin kareyi vermiş. Yani sin 18'i vermiş. O zaman ben bunu nasıl yazacağım? Şöyle yazacağım. 1 eksi 2 çarpı kök 5 eksi 1 bölü 4'ün karesi oldu. Biraz düzenleme yapayım. Biraz burada düzenleme yaparsam nasıl olur? 1 eksi 2 çarpı, bak birincinin karesi kök 5'in karesi 5. İkincinin karesi 1. 1 ile 2'nin çarpımı 2 katı 2 kök 2 kök 5 oldu. 4'ün karesi ne oldu? 16 oldu. Biraz daha düzenleme yapayım hemen. 1 eksi 2 çarpı. Şimdi bak 5 1 daha 6. 2 parantezini alıyorum. 3 eksi 2 parantezini alsam ne oluyor? Kök 5 oluyor. Bölü 16. Buraya kadar sıkıntı yok zaten. Ne oldu? Şunla 2 kere 2 4. Bak şunla şu, şu gitti 4 kaldı. En sade hali 1 eksi neydi? Burası 3'tü. Eksi kök 5 bölü 4. Eğer burada bir işlem yaparsam ne olur? Bak 1 kere 4 4 3 çıkar 1 eksi eksi artı 1 artı kök 5 bölü 4 olmuş olur. O zaman bu neydi arkadaşlar? Bu bana neyi veriyordu? Kosinüs 36'yı veriyor. Kosinüs 36 derece. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi burayı ise düzenliyorum. Kosinüs 36 eksi sinüs 18 eşittir. Kosinüs 36 yerine ne yazıyorum? 1 artı kök 5 bölü 4 eksi sinüs 18 yerine ne yazıyorum? Sinüs 18 yerine de kök 5 eksi 1 bölü 4 yazıyorum. Bu eksiği dağıtınca 1 artı kök 5. Bak eksi kök 5 eksi eksi artı 1. Şunu dağıttım bölü 4. Ne oluyor arkadaşlar? Kök 5'ler birbirini götürüyor. Ondan farklı bir kalemle yazalım. Bunlar birbirini götürdü. 2 bölü 4. Arkadaşlar 2 bölü 4 kaçtır? 1 bölü 2 olmuş olur. Aslında kolay bir soru da biraz işin içine biraz daha karmaşıklık yaratmış. İşte M tanımlamış. O biraz kafa karıştırıyor olabilir. Yoksa onun haricinde güzel bir soru. Yani amaçladığı şey, sen yarım açı formüllerini zaten vermiş. Yarım açıyı kullanabiliyor musun, kullanamıyor musun? Amaç budur. Bir sonraki 3, 4, 5'in yine sorusu. Bir öğrencimizin göndermiş olduğu yine bir soru bu. Şimdi bunu nasıl düşüneceğim? Diyor ki yukarıdaki 6 özdeş küp aşağıdaki numaralı yere herhangi bir yere istenilen adette olacak şekilde üst üste aşağıda iki örnek gibi gösterilmiştir. Buna göre yani burası 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 2 de olmayabilir. 3 de hepsi olabilir. Ya da şu şekilde de olabilir. İşte bu şekilde kaç farklı yolda yapılabilir. Şimdi benim elimde kaç tane malzeme var? 6 tane değil mi? 6 tane özdeş var. Şimdi özdeş kelimesini görüyorsan aklına çentik yöntemi gelecek. Ya da paylaşma. 6 tane özdeş işsin.
Kaç yer var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. O zaman ben ne yapıyorum? 3 tane çizgi çekiyorum. Çentik yöntemi işte bu. Ne oluyor? Diyor ki buna göre ok yönüne bakıldığında kaç farklı görüntü oluşturulabilir? Şimdi ne diyor? Senin 6 tane elinde var. 6 taneyi rastgele dağıtacağım. 1, buraya 1 demek istiyorum. Buraya 1 demek istiyorum. Buraya 2 demek istiyorum. Ne oldu? Buraya da 2 dedim. Kaç tane oldu toplamda? 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Burada sıkıntı yok. Şimdi bak bu yöntemde nasıl yapıldığını da hatırlatayım. Bu yöntemde şöyle yapılırdı. Toplam kaç tane şekil görüyorsun? Cisim görüyorsun. 6 tane yuvarlak. 1, 2, 3. 9 tane oldu değil mi? 9'un kaç tane çentik kaldı şimdi? 1, 2, 3. O zaman 9'un üçlüsü. Ben şunu şöyle yapıyorum aslında. 6 artı 3. Bir de kaç tane çubuk var? 3 var. 9'un üçlüsü 9, 8, 7 bölü 3, 2, 1. Bunu düzenlerseniz arkadaşlar kaç gelir? 84 gelmiş olur. Yani gayet hoş bir soru olmuş. Çentik yöntemini uygulattırmaya yönelik bir soru olmuş. Güzel mi? Güzel. Bak bu 4 tane şey olduğunu nereden anlıyorum? Şuradan anlıyorum. 4 tane olması yani 1, 2, 3 tane çubuk çizilir. Bu birinci bölme olur. Bu ikinci bölme olur. Bu üçüncü bölme olur. Bu dördüncü bölme olur. Aslında buradan çıkar. Güzel bir soru olmuş. Evet, sırada acil yayınlarından güzel bir soru. Bakalım bunu nasıl yapacağız? Şimdi sevgili arkadaşlar. Ne demiş? Sin x, sin 3x bölü x eşittir n. Buna göre kosinüs 3x bölü x'in n türünden değeri nedir? Arkadaşlar bakın ben buna m demek istiyorum. Müjganın m'si. Şimdi ne yapalım? Önce düşünelim. Taraf tarafa toplayınca ya taraf tarafa toplayacaksın ya taraf tarafa çarpacaksın değil mi? Başka bir şey yok. Ya da işte belli bir sayıyla çarpıp toplamak gibi olabilir. Ama buradaki temel mantık ne üzerine kurulmuş? Buradaki temel mantık taraf tarafa çıkarma mantığına kurulmuş. O zaman n eksi m'yi bulalım. Bak n eksi m eşittir. Ben ne yapıyorum? Şuradan yazıyorum hemen. Sinüs 3x bölü sinüs x eksi kosinüs 3x bölü kosinüs x. Sonra ne yapılırdı? Payda eşitlenirdi. Burayı kosinüs x ile çarpıyorum. Burayı sinüs x ile çarpıyorum. Çarptım. Ne oldu arkadaşlar? Sin 3x çarpı kosinüs 3x bölü sin x çarpı kosinüs x eksi Sinüs x çarpı kosinüs 3x bölü sinüs x çarpı kosinüs x. Ne oldu? N eksi m oldu. Biraz daha devam ediyorum. Bak paydalar eşit. Ortak payda altında yazabilirim. Sinüs x çarpı kosinüs x oldu. Şuna bak, şuna bak. Tabi burayı fazla KDV'li yazmışız. Burası kosinüs x olacak arkadaşlar. Kosinüs x ile çarpmışız. 3x yazmışız. Ne oldu şimdi? Devam ediyoruz. Sin 3x çarpı kosinüs x eksi sin x çarpı kosinüs 3x. Hatırlayalım. Bu nasıl yazılır arkadaşlar? Burası şöyle yazılır. Sin a çarpı cos b eksi sin b çarpı cos a. Nasıl yazılırdı? Sinüs 3x eksi x bölü sinüs x çarpı, istersen bunu biraz daha güzel yazalım. Ne oldu? Sin x çarpı kosinüs x. Arkadaşlar burası ne oluyor? Size sinüs 2x oluyor. Burası sin x çarpı kosinüs x. Sonra böyle terse doğru gidelim. Bu tarafa doğru gidelim. Burası ne oldu? 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x yarım açı. Sin x çarpı kosinüs x. Ne olur arkadaşlar? Bak burada şunlar gider, şunlar gider, şunlar gider, şunlar gider. Cevap ne kalır? 2 kalır. Ne 2'yi de? M eksini. O zaman ben buraya n eksi m2 yazıyorum. Buradan m'nin türü nedir? M eşittir n eksi 2 olmuş olur. Bence çok hoş bir soru. Güzel sorulmuş. İki etapta aklına ne geldiği gelmeyebiliyor. Soruyu zor yapan da zaten budur. Ama direkt çıkarınca bir şeyler olduğunu görürsen sıkıntı yok. Zaten böyle soruların mantığı nedir? Arkadaşlar ya taraf tarafa toplarsın ya taraf tarafa çıkartırsın. Bu şekilde oldu. Şimdi FDD'den güzel bir soru. Yine bir öğrencimizin sorduğu soru. İlk etapta bakınca işte eksi cos x sin x artı 1 eksi 14 cos kare x eşittir eksi cos kare x. Bir kere oradaki 14 çok sırıtıyor değil mi? Yani orada resmen gülüyor yani ben buradayım falan diyor. Yani bir şeyler yapman lazım orada. Nasıl yapacaksın? Bak şöyle yapacaksın. Başlayalım o zaman. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Şurada getirip 14 cos x'i değiştirmek istiyorum. Buraya eksi kosinüs istersen bunu da şöyle yazalım. Burada anlaşalım. Çünkü kosinüs x'i Cos x'i c ile, sin x'i ne ile gösterelim arkadaşlar? S ile gösterelim. Eksi c çarpı s artı 1 eksi, bak bunu ben eksi 14'ü eksi 1 eksi 13 diye parçalasam bir şey olmaz. O zaman eksi c kare eksi 13c kare yazdım. Eşittir eksi c kare. Değil mi? Yani oldu. Sonra ben şimdi ne yapabilirim arkadaşlar? Düşünüyorsun. Burada 1 eksi c kare yerine ne yazabilirim ben? Burada s kare yazarım değil mi? S kare eksi cs eksi, şunu diğer tarafa attım, artı olarak geçti. 12 ne kaldı? İstersen şöyle yazayım. 12, 13c kare artı s kare. 13c kare artı c kare kaldı. Eşittir 0. Şimdi biraz daha düzenleme yapayım. Ne olur mesela? S kare eksi sc, bunu yapıyorum. Buradan kaç geldi? Buradan eksi 12 geldi. Onu da yazayım. Eksi 12 c kare eşittir 0 oldu. Şimdi bu bir denklem oldu mu? Evet oldu. Şimdi ne yapıyorum? Bakın iyi izleyin. Her tarafı c kareye bölüyorum. C kare ile böl. Neden? Çünkü soruda diyor ki tanjant x'in alabileceği. Demek ki tanjant oluşturmanın yolu nedir? Sinüse bölmektir. O zaman her tarafı bölüyorum. S kare bölü c kare eksi SC bölü c kare eksi yine c kare bölü c kare eşittir 0 bölü c kareden eşittir 0. Burada sıkıntı yok. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. Buradan s kare bölü c kare tanjant kare x gelir mi? Evet. Şunlar bir tane, şunlar bir tane gitti. S bölü c. S bölü c ne? Tanjant x. Eksi bunlar gitti. Ne kaldı? 12 eşittir 0. Al sana tanjanta bağlı ikinci dereceden bir denklem. Şimdi tanjant x'in alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar tanjant x'in alabileceği değerler toplamı kökler toplamıdır. Burada bana neyi soruyor? Diyor ki arkadaş kökler toplamı kaçtır? Kökler toplamı eşittir ne çıkar? Eksi b bölü a'dan. Yani ne çıkar? 1 çıkar. Sorunun içine şunu gizlemişler. Soru aslında standart bir soru olabilir. Sadece gizledikleri şey şurada eksi 14 var ya, onu gizlemişler. Onu parçalayınca soruyu çok rahat çözüyorsun. Güzel bir soruydu yine bu da. Geçelim bir sonraki soruya. Sıradaki soru nedir arkadaşlar? Limit yayınlarından bir soru. Bakın bu tür sorulara aşina olmanızda fayda var. Çünkü muhtemelen Buna benzer bir ifade gelecek. Soru biraz uzun, korkutuyor insanı açıkçası. Her yeni nesil soru gibi olduğu gibi soru korkutuyor. Ama özünde iyi bir soru. Hani deriz ya, özünde iyi bir insan. Aynen, soru özünde iyi bir soru. Sormaya çalıştığı şey net, güzel gidiyor. Şimdi diyor ki A pozitif bir tam sayı olmak üzere tam kare olmayan bir A sayısının yaklaşık karekökü şöyle bulunur. İşte şöyle bir şey yapmış. Sayı doğrusunda A sayısından önce ve sonra gelen A sayısına yakın en yakın tam kare seçilir. Bak burada ipucu verdi. 1. En yakın tam karedir. Sayım kaç? 155. Şimdi 155'e en yakın iki tam kare hangisidir? 144'tür. 169'dur değil mi? Bak bununla anlaştık. Ne kadar basit. Sonra diyor ki A ile X ile A ile X ve Y ile X arasındaki mesafeler belirlenir. Ve buna göre nedir? Şu sayı, bak şu sayı yaklaşık değeri bulur. O zaman burası nedir? Burası X'tir. Burası Y'dir. Burası nedir arkadaşlar? Burası da A'dır. Yani X eşittir 144. Bunu demeye çalışıyor soru. A eşittir 155. Y eşittir 169. Bunu söylemeye çalışıyor. O zaman ben şimdi ne yapıyorum? Örneği inceleyeyim. Yani benim anladığım sorudan buydu zaten. Şimdi örneği beraber işleyelim. İşte 51 sayısının yaklaşık karekök değerini hesaplayalım. Şimdi 51'e en yakın hangisi? 49 ile 64, tamam. Bu ikisi arasındaki mesafe nedir? 2'dir. İşte bu komplesinin mesafesi 15'tir. Aslında burada şey yapmış, gerek yok. Ben formülü uyguluyorum. Buradan bulmuş. Bak nasıl yapıyorum. Kök 155 eşittir. Önce kök x yaz. Kök x neydi arkadaşlar? Kök 144 artı a eksi a kaç? 155. X kaç? 144. Bölü y eksi x. Y kaç? 169. X kaç? 144. Bitti arkadaşlar. 144 nasıl çıkar? 12 olarak çıkar. Burası hala soru artı bölü. Yani artı. 155'ten 144'ü çıkardım. 11 kaldı. 140, 169'dan 144'ü çıkardım. 25 kaldı. Bak. Demek ki sorunun yaklaşık değeri kaçmış buymuş. Var mı şıklarda? Yani sade hali lazım. 12 artı. Sevgili arkadaş, 11 bölü 25'i 4 ile çarparsan 100, 4 ile çarparsan 44. Nasıl olur? 0,44 olur. O zaman ben burayı nasıl yazıyorum? 0,44 yazıyorum. Ne oluyor sevgili arkadaşım? 12 virgül. Tabi o sıfırı ben kendimden ilave ettim. Matematik terbiyesizliği yaptık. 44 olmuş olur. Bence güzel bir soru.
Yani yeni nesil soru aslında böyle net olmalı. Ne yapmaya çalıştığını vermiş zaten. Bu formülden zaten yapıyorsun. Bunu uygulamasan bile yapıyorsun. Ama işte güzel bir soru. Ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Çözümü de bakın. Çözüm de net. O zaman çok da karışık bir şey yok. Bir sonraki sorumuza geçelim. Hocalara geldik. AYT denemesinden güzel bir soru. Yine bir arkadaşımızın göndermiş olduğu soru. Sin küp A çarpı cos A artı cos küp A sin A eşittir tanjant 2 bölü 2A bölü 4 olduğuna göre sin değeri kaçtır? Bakın çok karmaşık görünen şeyler aslında basittir. Yani bu hep böyle. Karmaşık görünen şeyler basittir. O zaman ben şimdi burada düşüneceğim. Bak buraya sin küp sin var. Burada sin var. Burada kos var. Kos var. O zaman ben ne yapıyorum? Yine sinüsü S ile kosinüsü C ile göstereyim. Ya da göstermeye gerek yok burada. Göstermeyeyim. Burada sin alfa parantezini alsam. Değil mi? Burada cos alfa parantezini alsam. Ne kalır burada? Sin A alsam sin kare kaldı. Sin kare A. Burada cos A parantezini alsam ne kalır? Cos kare A kalır eşittir. Tanjant ne kalmış oluyor? 2A bölü 4 kalmış oluyor. Şimdi sin A cos A her zaman toplamı 1. Ne kaldı burada? Sin A çarpı cos A eşittir tanjant 2A bölü 4. Bu 2'den 4'ten 2'yi buraya göndersem sin A çarpı cos A eşittir tanjant 2A bölü 2 olur mu? Sonuçta yarım açıyı kullanmam lazım. Burası ne oldu arkadaşlar? Sinüs 2A oldu. Tanjantı da ben şöyle yazabilir miyim? Tanjantı şöyle yazabilirim. Sinüs 2A bölü kosinüs tabi 2A bir de başında ne var? Çarpı 2. Tabi burada yazarsak açının açıya dahil olurmuş gibi olur. Ben şimdi bunu kosinüsü şöyle yapayım. Şuradan sileyim. Şuradaki 2'yi buraya alayım. 2 çarpı. Hani maksat oradaki sadece tanjantı yazdığım şey olsun. Açığa çıksın. Buradan şunu yapıyorum. Kosinüs 2A. Bak tanjantı yazdım. Sonra arkadaşlar bununla bu gider. Değil mi? Bu tarafa ne kalır? Cos A diğer tarafa geçer. Yani cos 2A eşittir 1 bölü 2 olmuş olur. Bakın nereden nereye. Ha, ben kosinüs 2A'yı buldum. Adam sinüs A'yı sormuş. Hatırlayalım.
Kos kare, hatta bunu formülü buraya yazayım. Kos kare yani kos 2 alfa neydi? 1 eksi 2 sin kare alfaydı. Hatırladık bunu. O zaman ben şimdi buradan siliyorum. Kosinüs 2a'yı zaten biliyorum. Neydi o da? 1 bölü 2 eşittir. 1 bölü 2 eşittir. 1 eksi 2 sin kare a. Bunu diğer tarafa atıyorum. Değil mi? Şunu diğer tarafa atıyorum. Bak 2 sin kare alfa eşittir. Ne çıktı? 1 eksi 1 bölü 2. Ne geliyor arkadaşlar? 1 bölü 2 gelmiş olur. Her taraftan 2'ye bölsem sin kare eşittir 1 bölü 4. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Buradan sinüs a eşittir 1 bölü 2 gelmiş olur. Bir de eksi 1 bölü 2 de gelmiş olur. Birinci bölgede açı nedir? Sinüs pozitiftir. O zaman ne olması lazım? Eksiyi almam. Hangisi olmuş olur arkadaşlar? 1 bölü 2 olmuş olur. Evet. Böylelikle bu videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar birbirinden güzel soruları çözdük. Haberiniz olsun. Bunların eğer tam anlamıyla dinlerseniz, izlerseniz, nasıl çözdüğümü fark ederseniz emin olun size katkısı olacak. Sonuçta böyle 2 artı 2 eşittir 4 tarzı sorular çözmüyoruz arkadaşlar. Sınav tarzı soruları çözüyoruz. Bir gerçek var. Sınav öyle 2 artı 2 eşittir 4 tarzı olmuyor. Size sınav tarzı soruların çözümlerini sunuyorum. Siz de bunları izleyerek en azından ne yaptığımı aşina olarak izlerseniz ki göreceksiniz. Bunun size çok katkısı olacak. Siz de sorular üzerinden anlayarak giderek daha iyi şeyler yapabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.